Abone ol, e, hey baksana, abone olup videoma like atsana. Merhaba arkadaşlar. Bugün bu arkadaşı uyandırıyoruz. Embrel, Embrel'miş işte takma ismi. Hemen <clears throat> e, bu üçüncü deneyişim, hemen kayıt gitme, hemen kayıt gitmeden uyandıralım. Evet, kayıt buradayız. Evet arkadaşlar, gitara sayı atıyoruz. Envantere son bakış. Evet. Kayıt kontrol. Keribara taşı. Evet. Yine kayıt kontrol. Kabınız yumurtaya düşürülmeye ve kuluçka, kuluçkaya yatırılmaya hazır. Keribara arasına gitmek ister misin? Evet. Hala burada mıyız? Buradayız. Tamamdır. Ee, kapak fotoğrafı alıyorum hemen. Tamam, almış bulunmaktayız. Şimdi uyandıralım hadi. Kuluçkaya. Evet arkadaşlar, bu bize dokuz saat sürecek. Bu sefer elmaslarımı harcamayacağım. Ee, ama e, süre dolduğunda yeniden geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, akşam olduğu için azıcık sesim değişmiş olabilir. Ve yorgunum azıcık. Hemen siz bekletmeden yapalım. Kayıt kontrolü şimdiden. Dırın dırın dırın. Parkuş. Uuu. <laughs> otuz tane daha. <laughs> Evet. Parkuş. Evet arkadaşlar, hadi bakalım dinleyek. Bir dakika. Bağır bağır. Vay. Evet arkadaşlar, bu kadar herhalde.
Arkadaşlar ben <laughs> bu kardeşi uyandırmaya çalışıyorum ama uyandıramayabilirim. Bana iyi şanslar dileyin ki size şimdiden şu arkadaşı uyandırmayı gösterebilirim arkadaşlar. Narlılar, narlılar. Ama <laughs> o zamana kadar e, Burak kaçar ve hadi bir gizli bir şey diyeyim. İlk bilgisayardan ilk videoma hazır olun. Bye. Burak kaçar.